yüz kırk sekizinci İstişare ve Değerlendirme
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, on dokuz yıllık AK Parti iktidarında yapılan hizmetlerin özetini anlattı. Ekonomik gelişmeleri değerlendirdi.
Türkiye'ye çağ atlattık. Vesayet güçlerinden terör örgütlerine, darbecilerden ekonomik tetikçilere kadar istiklalimizin ve istikbalimizin düşmanı herkesle savaşa savaşa milli iradenin üstünlüğünü kabul ettirdi.
AK Parti'nin geçtiğimiz yirmi yılda siyasete getirdiği yeni anlayışla, yaptığı hizmetlerle, kazandırdığı eserlerle vatanın her karışına damgasını vurmuş bir parti olduğunu, Cumhuriyet tarihinde yapılanların tamamının üç, beş, on katı hizmetlerle Türkiye'ye çağ atlattıklarını kaydetti.
Diyecek cüreti gösterebiliyorlar. Kimi zaman da birileri çıkıp Türkiye'yi batırdınız, bitirdiniz diyecek kadar gerçeği çarpıtabiliyor. Yalan ve iftiranın ötesinde hakikatin ters yüz edilmesi olan bu tür ithamlara karşı vereceğimiz en güzel cevap on dokuz yılda yaptıklarımızı anlatmaktır. Türkiye'nin yıllık ortalama büyüme oranını yüzde birin altından aldık, yüzde beş virgül bir seviyesine getirdik. Ülkemizde yapılan yatırımların tutarını yıllık yetmiş milyar lira seviyesinden bir virgül dört trilyon liraya çıkardık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, vesayet göçlerinden terör örgütlerine, darbecilerden ekonomik tetikçilere kadar herkesle savaş savaşa milli iradenin üstünlüğünü kabul ettirdiklerini belirtti.
iki yüz milyar doların üzerine çıkarmış olacağız. Yıllarca ülkemizin ekonomisinin en büyük sıkıntısı olan cari açığı iki bin on dokuz yılında fazlaya dönüştürmeyi başarmıştık. İnşallah yakında yeniden aynı tabloyu göreceğiz. Merkez Bankası rezervlerimiz şu an itibariyle yüz dokuz milyar dolar seviyesindedir. Süreci tamamlanan işlemlerle önümüzdeki günlerde bu rakam yüz on beş milyar doların üzerine çıkacak. Nüfusumuzun altmış altı milyon olduğu dönemde iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan milli gelirimizi dokuz yüz altmış milyar dolara kadar yükseltmiştik. Son yıllarda döviz kurundaki dalgalanma başta olmak üzere yaşadığımız hadiseler sebebiyle bir miktar düşen milli gelirimizi inşallah en kısa sürede trilyon doların üzerine çıkartacağız.
Milli gelirin satın alma gücü paritesine göre hesabında ise ülkemizi on yedinci sıradan on birinci sıraya çıkararak hedeflerimize uygun bir seviyeye yaklaştık. Türkiye son on dokuz yılda dokuz milyon vatandaşına iş bulmuş, bir başka ifadeyle istihdamını dokuz milyon artırmış bir ülkedir. Kadın ve gençlerin talebiyle iş gücü arzındaki yükselme sebebiyle yeni istihdam alanlarına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz.